İyice yaklaştıralım. Böyle alalım.
Siper alınacak. Al! Ben size taarruz etmeyi emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye dek geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler ve başka kumandanlar alabilir.
Aynalı beşikte canım bebek Gitti de gelmedi canım, buna ne çare?
Bizler onu severiz ama düşmanları sevmeyiz. Elinin üzerinde gemi var mı? İngiliz, Fransız, İtalyan, Yunan bayrakları da var. Dolmabahçe açıklarına kadar gelmişler.
Ah İstanbul'a, seni böyle de mi görecektim? Ne olacak şimdi?
Geldikleri gibi giderler.
Geldikleri gibi giderler.
Geldikleri gibi giderler. Geldikleri gibi giderler.
Bir gemi yaklaşır karanlıkta. Felek terki diyar eder. Eder oy. Kimseler bağırmaz, çağırmaz. Sanki uzaklara bakıp ağır eder.
Paşam. İki aylık gelindim. Eşimi Yemen'de yitirdim. Şimdi emret ben de savaşayım. Yeter ki bu esaret, bu zulüm bitsin.
Bitsin! Bitsin! Aziz Türk milleti, nineler, dedeler, analar, eğilen başlarınızı kaldırınız. Türk milleti hürriyetine düşkün, esarete boyun eğmeye tabiatı uymayan bir millet. Birlik ve beraberlik içinde bulunduğumuz durumdan çıkışımızın yegane anahtarı. Bugün burada birlikte başlatacağımız bağımsızlık mücadelemiz Anadolu'yu karış karış dolaşacak, ecdadımızın şehadet kanıyla suladığı bu topraklar canlanıp şahlanacaktır. Sizlerin iman dolu göğüsleriniz bu mücadelemizin zafer nişanesidir. İnanınız, ya istiklal ya ölüm! Ya istiklal ya ölüm! Ya istiklal ya ölüm! Ya istiklal ya ölüm! Paşalar, hattı müdafaa yoktur. Satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk edilemez.
Terk edilemez!
Terk edilemez!
Terk edilemez!